Merhaba, ben geldim. Kahvemi içtim. Kolektif için niyetledim. Bakalım bu kahve falı kimlere denk gelecek? Uyumlanmanızı diliyorum. Abone olmanızı rica ediyorum. Hemen başlamak istiyorum. Şimdi uzun zamandır burada bu fala denk gelen arkadaşlar için hayatları törpülene törpülene şimdi şimdi yoluna giriyor. Yani düşünceleri, yapacakları şeyler daha yeni yeni, daha yeni yeni taşlar yerine oturuyor diyebilirim. Burada bir vakit var, çok net bir vakit. Bir vakit sonra tamamlanacak, pürüzsüz bir şekilde yol alacaksınız. Bunu hayatınıza göre yorumlayın. Bir ev hanımısındır, evini düzene sokmak istersin. İş hayatını, aşk hayatını, eğitim hayatını, her neyse bunu bilen sensin. Bu törpülene törpülene artık böyle bir vakit sonra pürüzsüz bir şekilde önünde olacak senin. Niyetindeki olay, niyetindeki durum. Şimdi ani bir şekilde vazgeçtiğim bir ortam var. Örnek veriyorum, belki bir yolculuğa çıkacaktım, vazgeçtin. Biriyle buluşacaktım, vazgeçtin. Ama ani vazgeçiş sana hayırlı olmuş. Ayrıca şu önümüzdeki bir hafta içerisinde aynı günde de olabilir, kısa aralıklarla da olabilir. Ummadığın 3 kişiyle karşılaşman var. Temiz karşılaşmalar, huzur verici karşılaşmalar. Yani burada kötü, sıkıntılı bir ortam yok. Hadi açalım bakalım ne haldesin? Şöyle bırakalım. Aslında pek de bırakmak istemem elimden. Bak, hareketlenmiş 3 olay, hareketlenmiş 3 sıkıntı. Yani bu son zamanlarda ard arda yaşadığın 3 olay var. Ard arda yaşadığın 3 büyük olay. Biri bitmeden biri başlamış, biri bitmeden biri başlamış. Peş peşe gelen mevzulardan, olaylardan sonra senin kafanda çok büyük bir çarpı işareti oluşmuş. Yani o kadar net bir çarpı işareti koymuşsun ki ama anlam verememişsin. Bir anda durmuşsun, yorulmuşsun. Allah'ım ne oluyor? Ben neden bunları yaşıyorum? Aksilikler arka arkaya gelmiş, peşini bırakmamış sanki. Ama sana şunu çok net söyleyebilirim. Bir ağaç Yani senin mutluluğun, senin o üstü örtülen mutluluğun var ya, bu üç sıkıntıların gelişiyle üstü örtülen mutluluğun açığa çıkmış. Burada o kadar temiz gözyaşım var ki sen beklemediğin bir haber aldıktan sonra mutlu mutlu ağlayacaksın. Bunlar sevinçten. Yani bu keder gözyaşısı değil. Bunlar sevinçten. Burada çok güzel bir mutluluğun var. Şimdi böyle bir masa düşün. Yani bir masanın kapandığını, diğer masanın açıldığını düşün. Yani bir ilişkin bittiyse ya aynı kişiyle tekrar bir başlaman var önünde ya da ayrı bir ilişki, yeni bir insan var önünde. Ama sana şunu söyleyebilirim. Bu senden giden bir insansa eğer, ya bir birlikteliğin vardı, ayrıldın, koptun, soğukluk girdi diyelim araya. Ya çok yenilenmiş bir şekilde hayatına girecek ya da hayatına yeni bir insan girecek. Her halükarda bu seni mutlu edecek bir durum. Burada 5 çok net 5 kısa yolun var. Aynı güzergah olabilir. 5 kere bir yere gidip gelme durumun olabilir. Kendinde anlam veremeyebilirsin. Yani ben bu hafta neyin koşuşturmacasını yaşıyorum? Ben ne yaşıyorum diyebilirsin. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Ben videolarımı pazartesi günü ve perşembe günü olmak üzere 2 video yayınlıyorum. Çünkü bu kahve falı her gün üst üste yayınlanmaz. Bence makul, bence iyi. <laughs> Bunu da dipnot olarak düşeyim size. Burada 5 defa gideceğin ani bir yol olacak. Bana da yazın yorumlarda, bildirin gittik ya da gitmedik diye. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bu arada çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. U harfinde bir insan, A harfinde bir insan, adında olabilir, soyadında olabilir. U ve A çıkmış. Anahtarlık bir mevzu var. Burada bir anahtarın temize çıkışı var, bir anahtarın arınması var. Bir kürek düşünün. Kürekle nasıl toparlanır? O çöpleri süpürürsün ve kürekle toparlarsın. Burada apaydınlık bir kürek çıkmış. Artık hayatın toparlanmış. Benim gördüğüm bu. Burada bakın işte ben az önce size dedim ya.
Hani törpülene törpülene artık düzlüğe çıkmışsın. Şu yolları gördün mü? Bak şuralara bakar mısın? Her yolun kapatılmış. Bunlar senin arkanda kalmış ama güzel olan bu. Önce küçük küçük anlam verememişsin. Sonra daha büyük etkiler, sonra tamamen kapanma var. Bak bunu ister aşka, ister maddi durumuna, medeni durumuna yor. Yani bu senin falın. Burada açılacak olan kapın, olacak olan işin, gelecek olan temiz haberin gelmemiş sana. Bunlar engellenmiş, bunlar kapatılmış. Ama şimdi apaçık, apaydınlık. Sen anlam veremeyeceksin. Benim işim böyle hallolur muydu diyeceksin. Çok basit şeylerde dahi sıkıntı çekmişsin. Ama artık hayır, artık çok güzel. Bir H harfi var. H harfinde bir insana dair çok temiz bir haber alacaksın ayrıca. Bak şimdi seni gözetleyen 3 kişi var, tamam mı? 3 insan, 3 ayrı insanın seni gözetlemesi var. Sen çok net bir şekilde gözetleniyorsun. Ama bu gözetleyenler artık karanlığa batmış. Bunlar da senin çok yakınında olan insanlarmış. Bu nazar etkisi de ya da kötü enerji bilmiyorum. Ama bunlar artık bir karanlığın içinde, yani senden uzak. Ben bu falı çok güzel gördüm. Özellikle bir U harfi alınacak haber, kalbe dair alacağın çok güzel bir haber var. Eğer birinin gelmesini bekleyen varsa işte bu üç engel, bu üç problem, yaşanmış üç kötü olay kalkacak, gelecek olan gelecek. Çünkü bir insan bir küre düşün, bir kürenin içinden çıkmış, hareket haline geçmiş. Yani sana dair gelen bir insan var. Senin kalbine yol alan bir insan var. Sen çok güzel bir şekilde kalbinden istediğin, kalbine değen kişiden haber alacaksın. Ama bu resmen kalbine işleyen bir insan. Belki çok sevdiğin biriydi, arkanda kaldı. Belki çok seveceğin biri ama her neyse bu kalbe değmiş. Bu çok güzel çıkmış. Büyük bir nokta koymuşsun hayatında. Hayatında sağlam büyük bir nokta konulmuş. Bakalım tabağında neler var. Bak şimdi.
Hele bir dileğini tut. <laughs> Hele tut bakalım dileğini. Dileğinizi dileyin. Bir çevirmek istiyorum çünkü. Tuttun mu? Tek şey geçti yüreğinden. Ve bu da bir adımla alakalı. Ya gelmek ya gitmek. Tek ama çok hızlanacak bir olay var. Bir dileğim var, bir muradım var. 6 vakit verdi. 6 gün, 6 saat, 6 hafta. Ama her neyse bu çok hızlı olacak. Ve burada iki insanın birleşmesi var. Ayrıca bir devlet kapısı var. Bir kartal gagası çıkmış. Haberli bir şekilde olacak bir dilektir bu. Çok güzel. Bir dileğin gerçek olacak. Hadi bakalım. Şimdi bak. Hemen böyle göstererek bakmak istiyorum. Şimdi burada öyle bir şey var ki ya o kadar gerinde kalmış ki artık. Burada göz, burada iki insanın zararı, iki insan tarafından uğradığım mutsuzluk, keder, problem ve burada ölmüş bir fare var. Artık ölmüş, etkisiz. Ve burada zarar veren ayrıca iki insan var. Az önce çıktı ya, 3 insan dedim, 3 insan etkisi dedim. Aynı şekilde bunların ikisi birbirine bağlantılı. Ya burada bir eşlik durumu olabilir, kan bağı olabilir ama bu fare ayrı. Sana nefsini, nazarını akıtan bir kere senin çevrenden bir insan. Ama seni zarara uğratan bambaşka iki insan, iki insan etkisi. Fakat bunların hepsi düğümlenmiş gibi arkanda kalmış. Çünkü burada sen çıkmışsın, sen bir feraha çıkmışsın. Bir elma düşün, elma horoz şeklini almış. Yani bir erkekten tatlı bir haber alacaksınız. Bir erkekten alacağınız tatlı bir haber var. Burada bir S harfi var, A harfi var, S harfi var. Aydınlığa dönen bir insan var. Adında S olabilir. Bir karanlıktan çıkmış olabilir. Ama sevdiğin, değer verdiğin bir insanın bir ferahlığı var. Şimdi uçurtma ters dönmüş, şimdi ise düzlenmeye başlamış. Yani uzun zamandır beklediğin haberin gelişi var sana. Bir erkek ellerini açıp şükredecek. Uzun boylu bir erkek. Ayrıca uzaktan bakan uzun boylu bir erkeğe dair de haber alacaksın sen.
Bak, burada çok öfkeli bir kadın var. Çok yakın kısa süre içerisinde karşına çıkabilir. İş ortamında olabilir, komşun olabilir, akraban olabilir. Her kimse, burada çok öfkeli bir kadın var. Bu kadınla münakaşa içerisinde olmamanı tavsiye ederim. Gerek yok. Bu bence baya baya çıldırmış bir kadın, sana zarar verebilir nihayetinde. Olumsuz etkilenebilirsin. Herhangi bir şey yapamaz. Fakat çıldırmış, öfkeli, gergin bir kadın var. Bu kadına dikkat etmeni tavsiye ediyorum sana. Burada iki tane kapın silik bir zaman sadece bir vakit açılacak olayım var. İki muradın, iki dileğim var. İkisi de ard arda gerçekleşecek. Bir temiz insan yüzü, kadın erkek ayırt edemiyorum. Çünkü daha başındaki sıkıntı yeni yeni aydınlanıyor, yeni yeni feraha çıkıyor. Eğer çok yakınında hasta bir insan varsa şifalanması var. Çünkü burada bir yorgun, hasta bir insan var. Yani ani bir olaya uğramış, ani bir problem yaşamış ve değer verdiğim bir insanın iyileşmesi var. Ben bu falı çok güzel gördüm, çok aydınlık gördüm. Aha, ve araba. Arabaya dair bir haber alacaksın. Ama bu senin hayatına sirayet eden bir insan değil. Bir başkası, bir can yakan, bir can yakana dair ve arabalı bir insana dair bir haber alacaksın. Burada duyacağım bir haber var. Bana da yorumlarda belirtin, olur mu? Ben de merak ediyorum sonra. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.